Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte nasıl videolarımızı atabiliriz, nasıl video çekilir. Ben çok araştırdım ve bulabildim. Şimdi buraya giriyorsunuz, mobizen ekran kaydediciye yapıyorsunuz. Bunu yükledikten sonra arkadaşlar mesela bir oyuna girdiniz. Bende oyun yok da mesela bir şarkı yüklemek istiyorsunuz. Mesela bir şeyler göstermek istiyorsunuz. Mesela YouTube'a girip başka bir şeyler göstermek istiyorsunuz, çekmek istiyorsunuz. Video da yapabilirsiniz. Video da yapabilirsiniz. Bir sürü bir şey yapabilirsiniz. Ondan sonra oyununuz varsa oyunlara girip yapabilirsiniz. Böyle yapıp eğer yapabilirseniz çok güzel olur. Ekran kaydedici bunu yükleyin. Bence bu çok güzel bir uygulama. Ben bunu yükleyip bir sürü video atarım. Hadi bay bay.
Çekmezsin, olur biter yani, çocuğa ne vurmana ne gerek var?